FIFA iki bin yirmi üç güncel yaz transfer yamasına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün Türkiye'de transfer dönemi kapandı ve bütün kadrolar belli oldu. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Zaten kadroları arka planda görüyorsunuz. Ben yaptıklarım, yeniliklerden bahsedeyim. Ardından gelecek yamalarda yapacaklarımdan bahsedeceğim. Sonra yapılışına geçeceğiz hemen. Siz kadrolara bakarken ben söyleyeyim. FIFA yirmi üçte bir milyon euro üzerindeki bütün oyuncuları transfer ettik. Piyasa değeri bir milyondan düşük olup da yüksek bonservisle transfer olan oyuncuları da yolladım. İngiltere, İspanya, Fransa, Almanya, İtalya, Süper Lig'in kadroları düzenlendi. Kiralıktan dönen oyuncuların birçoğu yapıldı. Emekli olan oyuncular düşük liglere dağıtıldı. Serbest statüde olup da takımlarına gidenler de gönderildi. Bir sonraki yamada bu serbest statüyü komple düzenli hale getireceğim. Serbestte, yani atıyorum oyunda olmayan bir takıma giden adam şu an serbestte olabilir. Onları da düşük liglere dağıtacağım yine emeklilerde yaptığım gibi. Nisan ayında rating, potansiyel, sözleşme süresi güncellemiştim. Gelecek yamalarda bunları FIFA yirmi beşe göre yapacağım. Yine Eyüp, Bodrum, Göztepe'nin artık kadroları belirginleşti. Ümraniye yerine Samsunspor'u kadro olarak dönüştürmüştüm. Şimdi bu üç takımın da kadrolarını düşen takımların yerine, mesela Karagümrük, Ankaragücü yerine yapmayı planlıyorum. Onun dışında oyunda olmayan eksik oyuncular Rey Manaj, Ernest Muçi, Demir Ege Tıknaz, Emrecan Terzi, Zaynutdinov, Enzonzi, Kenan Yıldız, Tekliç, Bakambu gibi oyunculardı. Yeni istekte bulunursanız yeni oyuncular eklerim. Şimdilik yapılanlar bu şekilde. Kadroları arka planda görüyorsunuz zaten. Hemen Discord'a geçip nasıl yapılacağını anlatacağım sizlere. Şimdi açıklama kısmında tek bir link var. O da Discord sunucumuz. Sunucumuza geliyorsunuz. Kurallarımızı okuyup onayladıktan sonra sunucuya giriş yapıyorsunuz. Ardından herkese açık kayıt olmanız gerekiyor. Yani herkese açık yerlere erişim sağlamak için. Kayıt olmak için de kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atıyorsunuz. Sadece bu kadar. Abone kayıt kısmımız var. Şurada da gördüğünüz üzere. Buraya gelip buna dair bir ekran görüntüsü atıyorsunuz. Bizler sizi kaydediyoruz. Kayıt olduktan sonra sunucuda herkese açık bütün kanallar açılıyor sizlere. Öncelikle ilk yapmanız gerekeni söyleyeyim. Buraya gelip rollerinizi alırsanız etkinliklere, duyurulara, mesela dört büyüklerin haberlerine, maç linklerine, bunlardan emojileri tıklayarak rollerinizi alabilirsiniz. Yine oynadığınız FIFA'ları seçebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi maç linkleri, işte indirim duyuru kısımları, sohbet, rol alma, bunların hepsi burada mevcut. İşte FIFA F M önerileri yapabilirsiniz. Burada paylaşımlar yapabilirsiniz. Sunucuyu öyle kısa bir tanıttıktan sonra geliyorsunuz arkadaşlar burada FIFA yirmi üç yamalara. Burada bir sürü mod ve yamamız var. Hemen onları hızlıca tanıtayım sizlere. FIFA modlarını aktif etmeniz için Mod Manager arkadaşlar nasıl indirilir videosu burada. Lütfen FIFA yirmi dört için kullandığınız Mod Manager'ı yirmi üç için kullanmayınız, sorun çıkartabilir. Şimdi tanıtmaya devam edeyim. İtalya Ligi lisansımız var, beIN Sports'umuz var, scoreboardlarımız var, hepsinin videoları var, krampon var, temalar var.
Buradaki gördüğünüz formalar var. Yine Galatasaray'ın yüzüncü yıl forması var. iki bin yirmi dördün bütün formaları var. iki bin yirmi beşin bütün formaları ekleyecektim. Bir problem yaşadığım için tekrardan kaldırdım. O yüzden gelecek forma yaması eğer düzgün çalışırsa eklerim. Burada şimdi elmaslar da üyelerimize özel olanlar. Alevler herkese açıktı. Üyeler özelleri de anlatayım. Hemen üyelik nasıl alınır onu da göstereceğim. Yeni sezon başlatma modu seneyi bir yıl ileri sararak kariyerde başlatıyor. Burada bir yüz modumuz var ama bu güncel transfer yamasıyla çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Yine burada yüz yaması, transfer yaması, eski yaz transfer yaması, ratingli yama ve bu serinin devamı olan gen grup transfer dediğimiz hepsini bir arada barındıran, tabi genleri düzenleyeceğim. Versiyon on iki zaten videoda bahsetmiştim. Onu buradan indireceğiz. Hemen premium ne onu anlatayım sizlere. Çok basit bir şekilde anlatacağım. Buradaki haklara sahip olmak artı yamalara erişmek için üyelik almanız gerekiyor. Bu video özelde üç aylık üyeliği yüz liraya indiriyorum. Videodan geldiğinizi söylerseniz size indirim olarak yansıyacak. Süre neyi anlatıyor söyleyeyim arkadaşlar. Mesela üç aylık üyelik aldınız. Aralık on dörde kadar bugün alırsanız eğer. Ben güncelleme yaptığımda mesela reytingleri düzenlediğimde buna sahip olabiliyorsunuz. Sahip olduğunuz bütün yamalar sizde kalıyor. Üyeliğiniz bitse de ben onları geri almıyorum sizden. Üyelik süreniz gelen güncellemelere sahip olma hakkınızı belirtiyor. Zaten burada da yazdım. Üyelik süreniz boyunca gelen her şeyi alıyorsunuz. Üyeliğiniz bitince de sizde kalıyor. Olay bu. Üyelik almak istiyorsanız dediğim gibi üç aylık yüz liraya indirim yapıyorum. Diğer fiyatlandırmalar da bu şekilde. Gelip bana yazarsınız. Üyeliğinizi aldıktan sonra atıyorum şöyle yazın. FIFA yirmi üçe üç aylık üyelik almak istiyorum. Videodan geldim, yüz lira indirimi var. Evet diyeceğim, ben de size yardımcı olacağım. Fiyatlandırma bu şekildeydi. Hemen geliyoruz buradan. Üye olduktan sonra Premium FIFA yirmi üç yetkiniz oluyor. Burayı açıyorsunuz. Burada indirme linkimiz olacak. Şurada videoyu eklerim. Burada da şifre var. Siyah yere tıkladığınızda, fareyle sol tıkladığınızda şifre açılacak sizlere. O şifreyi kopyalayacaksınız. Hemen indirme nasıl yapılır ona geçelim. Linkimize tıklıyoruz. Hiçbir yere tıklamıyorum. Bakın linke git tuşuna hızlıca basıyorum. Makro tuşum var mouse'da. Peş peşe açıyor. Başka hiçbir yere gitmeyin. Buraya şifre gireceğiz. Az önce zaten açmıştım ben burayı. Şifreye girdikten sonra dosya indir diyoruz. Gördüğünüz gibi dosyamız iniyor. Az önce indirmiştim. Tekrar indirmeyelim. Dosyayı masa üstüne attım. Şimdi burayı kapattım. Burayı da alta aldım. Squad dosyamız burada. Hemen nereye atacağız onu göstereyim. Kayıt dosyalarımıza. Belgelere girdik. FIFA yirmi üçe girdik. Settings'e giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu dosya benim sizlere hazırladığım dosya. Siz içeri atıyorsunuz belgeler klasörüne bu squad'ı. Ben de aynı diyor. Sizde demeyecektir. Attıktan sonra buraya geliyor. Burası sizin kayıt dosyalarınız arkadaşlar. Bakın mesela benim oynadığım kariyerler burada. Bu belgelerdeki settings klasörünü kopyalayıp Yedeğini alırsanız eğer oyundaki kayıt dosyalarınızı sonsuza kadar korumaya almış olursunuz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. O bilgiyi de verdikten sonra şimdi gelelim oyun içine geçip kadrolarımızı nasıl aktif edeceğimize. Oyunumuzu açtıktan sonra hemen bu sağda gördüğünüz ayarlar kısmına geliyoruz. Profile giriyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Lütfen bu sıralamayı karıştırmayın. Kadroları yükle yapacaksınız. V on ikiyi seçeceksiniz. Yükledikten sonra geri gelip kadroları bir kontrol edeceksiniz gelmiş mi diye. Bakıyoruz Trabzonspor'da Banza ileride. Tamam, kadrolar gelmiş. Profil diyoruz. Hemen kadroları kaydet yapıyoruz şimdi. Önce yükle yapmıştık. Şimdi kaydet yapıyoruz. Dosyamızı kaydettik. Şu an her oyunu açtığınızda yamamız aktif olacak. Hemen dört büyüklerin kadrolarına detaylı bakalım. Bir ufak yorum yapayım ben de sizlere. Şimdi girdik Trabzonspor'a. Yeni transfer Banza'yı görüyoruz forvet hattında. Braga'da yirmi bir gol atıp geldi buraya. Gerçekten fırsat transferi. Güzel gol katkısı bekliyoruz ondan. Zaten sol kanat Orsic geçen yıl sakattı. Sağda Visca biliyoruz. Çam on numara olarak alındı. Genç bir oyuncu. Potansiyeli var. Bakalım ne verecek bizlere. Okay Mendy ikilisinin güzel olduğunu düşünüyorum. Savic zaten tecrübe. Denswil yanında biraz daha hantal bir hali. Barisic çok gerekli miydi bilmiyorum ama Eren Elmalı ile rotasyon yapacaktır. Malheiro da genç ve iyi bir sağ bek olarak nitelendiriyorum ben. Uğurcan zaten güzeldi. Yedeklere geldiğimizde Draguş'u görüyoruz. Henüz performans veremedi ama ben seviyorum Draguş'u. Anthony Nwakaeme'miz var. Cihan Çan'ı aldık genç. Zaten bunların reytinglerini de düzenleyeceğim. O yüzden o zaman daha güzel olacak kariyer yapması. Lundstram yani ortalama bir transfer. Serdar Saatçi gelecek vaat ediyor diye aldık. Ozan Tufan var burada. Her nereye koyarsan oynar ama vasat bir performans. Agüero'muz var bir tane yedek kadro dışında. Transferler bu şekilde kadromuzla beraber. Biliyorsunuz ben zaten Trabzonsporlu olduğum için ekstra ilgi duyuyorum. Geldik Beşiktaş'a. Pazar günü de derbi var zaten. João Mario'yu sola attık. Immobile ileride. Orta sahaya bak. Musrati, Gedson, Rafa. Zaten Rafa bence sezonun en iyi transferi olmuş durumda. Bu iki oyuncu çok kilit bu sene. Geliyoruz yine az kadroda stoperlerde. Uduokhai. Bilmiyorum oyuncu nasıl bir oyuncu. Tanımıyorum ama yeni transferi Beşiktaş'ın. Paulista yine Savic'le beraber Atletico Madrid'de oynuyordu. Svensson sevmiyorum fazla ama sert oynuyor. Kırmızı yemediği sürece iyi olabilir. Yine Muçi burada. Semih Kılıçsoy. Bunların genleri yükselecek arkadaşlar. Chamberlain'i niye kadro dışı bıraktılar bilmiyorum ama onu da beğeniyordum ben açıkçası. Yine aldıkları Ndour var. Endur'un genini yükselteceğiz tabii ki de. Can Keleş burada. Ve kadro bu şekilde.
Hemen Fenerbahçe Galatasaray'a da bakalım. El Yunesri'yi görüyoruz ileride. Fakat Dzeko'yu oynatıyor şu an Mourinho. Sol kanat San Maxim. Szymański'yi buraya koyduk. Tadic sağda. Fred Amrabat ikilisi güzel tamamlayacaktır birbirini. Aynı takımda oynamışlardı zaten. Kostic dengeli bir kanat oyuncusu. Hem ilerisi için hem gerisi için. Şimdilik sol beke koydum. İleride Maxim var diye. Fener'in kadrosu da rotasyon açısından genişledi bayağı. Yine Oğuz Aydın var Türk rotasyonunda. Sol bekte Levent Mercan var. Evet, geldik Galatasaray'a. Ee, yani şu an aktif en iyi beş forvetten biri olan Osimhen'in Türkiye'de o izlemek çok güzel olacak. Osimhen'i görüyoruz. seksen beş zaten. Onun reytingi de yükselecek tabii. seksen beşten daha seksen altıydı galiba. Icardi artık Osimhen'in yanında yüzüne bakılmayacak bir halde görünüyor. Ziyech'i on numaraya koydum. Ben üç beş ikiyi oynatıyorum şu an. Dizilişi o şekilde yaptım. Siz düzeltirseniz. Sarı ofansif bir oyuncu ama şu an Torreira'nın yanına koydum. Yeni transferleri Salah'ı sağ kanatta, Jacobs solda. Jacobs'u tanımıyorum. Salah'ı biraz daha iyi ona göre benim gözümde. Defans üçlüsü güzel ama yedekleri işte sıkıntı bu konuda. Michy Batshuayi yedeklerde, Barış Alper kanat rotasyonunda, Mertens ortada, Berkan yine Jelert sağ bek. Dayı burada yedeklerde, Kaan Ayhan, Yunus Akgün, Demir ve Batuhan Şen kadrosuyla. Metehan Baltacı eksik sanırım burada. Eğer istiyorsanız oluştururum söylerseniz. Kadrolar bu şekilde, detaylı olarak baktık. Ufak bir yorum da yaptım. Kadrolarımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz, takip ettiğiniz, destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni içerikler için yorumlarda belirtebilirsiniz. Atıyorum kariyer olur, rebuild olur veya farklı bir transfer güncellemesi olur, mod olur. Bunları isteyebilirsiniz. Elimden geleni yapmaya çalışırım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.